Merhaba, Psikoloji kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere EMDR terapinin temelini oluşturan adaptif bilgi işleme modelinden bahsedeceğim. EMDR teorisinin altyapısını oluşturan adaptif bilgi işleme modeline göre beyin fizyolojik temelli bir sistemle her yeni deneyim aracılığı ile kendine ulaşan bilgiyi işler ve işlevsel hale getirir. Duygu, düşünce, duyum, imge, ses, koku gibi bilgiler işlenip ilişkili anı ağlarına bağlanarak bütünleşir. Böylece o deneyimle ilgili öğrenme gerçekleşir. Edindiğimiz bilgiler gelecekte tepkilerimizi uygun bir şekilde yönlendirmek üzere depolanmış olur. Bu sistem normal çalıştığında ruh sağlığını ve insan gelişimini öğrenme yoluyla desteklediği için adaptif, uyumlu bir mekanizma olarak kabul edilir. Travmatik veya çok fazla rahatsız eden olaylar yaşandığında bu sistem bozuluyor gibi gözükmektedir. Yeni bilgi işlenip mevcut anı ağına entegre olmaz, deneyimi anlamlandırabilmek için anı ağlarındaki işlevsel bilgilerle bağlantı kurulamaz ve akıl sağlığına uygun sonuçlar çıkarılamaz. Sonuç olarak öğrenme gerçekleşmez. Duygular, düşünceler, imgeler, sesler, beden duyumları yaşandığı haliyle depolanır. Bu nedenle bugün yaşanan bazı durumlar bu izole kalmış anıları tetiklerse kişi o anının bir kısmını ya da bütününü yeniden yaşar gibi etkilenir. Rahatsızlıkların olumsuz duygu, düşünce, davranış ve kişilik özelliklerinin arkasında uyum bozucu, işlev bozucu, işlenmeden ve izole bir şekilde depolanmış bu tür anılarda yatar. Kişinin kendisiyle ilgili olumsuz inançları ben aptalım gibi, olumsuz duygusal tepkileri başaramamaktan korkma gibi ve olumsuz somatik tepkiler sınavdan önceki gece karın ağrısı gibi. Problemin kendisi değil, semptomları bugünkü dışavurumlarıdır. Bu olumsuz inanç ve duygulara yol açan işlenmemiş anılar şimdiki zamandaki olaylar tarafından tetiklenmektedir. Doğal afetler, büyük kazalar, kayıplar, savaş, taciz, tecavüz gibi önemli travmaların yanı sıra başta çocukluk çağı olmak üzere her yaşta yaşanan ve etkisi travmatik olan her tür yaşantı, günlük hayatta aile, okul ve iş çevresinde yaşanan olumsuz olaylar, şiddete maruz kalmalar, aşağılanmalar, reddedilmeler, ihmal ve başarısızlık işlenmemiş anılar arasında yer alabilir. Bugün sizlere EMDR terapinin temelini oluşturan en önemli bilgilerden biri olan adaptif bilgi işleme sisteminden bahsettim. Bu sistem EMDR terapinin genel mantığını ve işleyişini anlamanıza yardımcı oluyor. Bu anlamda bu bilgiler önemli. Bugün sizlere anlatmış olduğum bu bilgiler umarım sizlerde farkındalık oluşturmuştur. Psikolojik dengenizi sağlamanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın.